Merhaba değerli takipçiler, nasılsınız, iyi misiniz? Nasıl geçiyor günler, değil mi? Nisan ayına geldik. Az kaldı şunun şurasında kaç gün kaldı? Ee, bahar, sonra da yaz. Peki değerli takipçiler, Sen Çal Kapımı dizisinde başrolde oynayan Kerem Bürsin'le Hande Erçel'e karşı bu büyük sevgi, büyük ilgi devam ediyor, artarak devam ediyor. Dünyanın her tarafından fanlar sürekli olarak yazıyorlar, yorumlar yapıyorlar. Hepsini takip etmeye çalışıyorum ama yetişmek mümkün değil tabii. Bana yazılanlara elimden geldiği kadar ben de cevap vermeye çalışıyorum. Ee, Sen Çal Kapımı dizisinin yurt dışındaki takipçileri Kerem Bürsin'le Hande Erçel'in yurt dışında onları tanıyıp da zaten beğenmemek, onların fanatiği olmamak mümkün değil. Ee, ve sadece gençler değil, sadece teenage dediğimiz çocuk genç arası kesim değil, olgun insanlar da onların fanı ve bunların sayısı çok çok fazla. Yani her yaştan, otuzlu yaşlarda, kırklı yaşlarda, ellili yaşlarda, altmışlı yaşlarda pek çok sevenleri var. Dünya çevresinde milyonlarca sevenleri var. Bu da çok güzel bir şey. Bana soruyorlar Instagram'da bazı kişiler, ya bıktık diyorlar Hande Erçel, Kerem Bürsin haberlerinden. Niye bu kadar çok kullanıyorsunuz Bilal Bey? Şimdi bu arkadaşlar içinde ya antiler var, ya antiler var. Yani bilinçli olarak böyle propaganda yapıyorlar. Ya da gerçekten yani dizi izlemeyen ya da iz, o yani e, dramdan beslenen kişiler olduklarını da zannediyorum çoğunlukla. Mutlu insan görmeyi tahammül edemeyen kişiler olduklarını düşünüyorum bu kişi, bunların, bu eleştirileri yapanların. Onlara cevap veriyorum. Sadece Türkiye'den değil, dünyanın her tarafından çok sayıda insan e, Hande ile Kerem'i beğeniyor, takip ediyor, seviyor. Hatta bana da bana da onları soruyorlar diye bana yazılan bazı tweetleri paylaştım bugün story'imde. İçinde Bilal diye bana hitaben yazılan tweetleri paylaştım. O Bilal'leri de kırmızı, yabancı oldukları zaten nicklerinden belli tweetleri yazanların. Dilerseniz Twitter'a da gelin, kontrol edin dedim. Yani dünya çevresindeki bu büyük sevgiyi insanlar anlayamıyorlar. Aslında ben bu videoda ne çekeceğim biliyor musunuz? Ne anlatacağım size? Nereye geldik? E, bu videoda ben Hanker'in, Hanker'in, Hande ile Kerem'in birbirleriyle aşk yaşadıkları için dışarıya karşı ne hissettiklerini, dışarı e, çevreye karşı ne hissediyorlar Hanker'den dolayı, onların duygu ve düşüncelerini size aktarmak istiyorum. E, tahmin edebildiğim kadarıyla yüzde yüze yakın oranda onların hissiyatını bildiğimi sanıyorum. E, bunu da tecrübeme dayanarak söylüyorum. Yıllar yılı ben ünlüleri Bu şekilde ilişki yaşayan, yaşamayan, birbirine aşık olan, olmayan, tek taraflı seven, dizi aşkı olan, olmayan birçok ünlüyü haber yaptım, röportaj yaptım onlarla. Onların dramlarına, mutluluklarına tanıklık ettim. Bazılarının nikah şahitliğini de yaptım. Dolayısıyla çok iyi tanıdığımı zannediyorum ünlüleri ve Hande ile Kerem'i de onlarla birebir tanışmadan izlediğim kadarıyla, bildiğim kadarıyla ve bende bıraktıkları her türlü etkiye dayanarak yorumlamak istiyorum size. Hande ile Kerem bu ilişkiye başladıkları zaman bir kere ayakları yerden kesin, müthiş bir mutluluk, müthiş. Aşk yaşayanlar bilir, yaşamayan var mı aranızda aşk? Her insanın başına gelir o mutlu şey. Ee, önce büyük bir mutluluk hissettiler tabii ama bunu çevreden gizlemek lazım. Bunu gizli yaşamak lazım. Kimseye söylemeyeceğiz Hande. Lütfen sızmasın kimseye. Hem işimizle ilgili gizlememiz lazım hem de bizim özel hayatımızda çevremizin bundan haberi olmasa da olur. Kimseye söyle. Lütfen en yakın arkadaşlarına bile söyleme. Ailemiz dışında kimsenin haberi olmasın demiştir Kerem. İnanın demiştir. Aileleri biliyordu bunu ilk başta. Anneler, babalar, Allah rahmet eylesin, Hande'nin annesi vefat etti. Kerem'in annesi babası mutlaka, Kanada'daki kız kardeşi mutlaka biliyordu ilk başta. Hande'nin babası biliyordur, söylemiştir. Kız ablası, Hande'nin ablası mutlaka biliyordur. Eniştesi de biliyordur. Önce bunlar öğrenmiştir çevrelerinde. Ve tabii ki settekiler, setteki arkadaşları, setteki yetkili kişiler, yapımcı, yapımcı da öğrenmiştir, fark etmiştir ve öğrenmiştir. Yapımcının zaten her yapımcının sette mutlaka casusları <laughs> vardır. Bir tane değil birkaç tane. Oyuncu kadrosu içinde vardır, teknik kadro içinde vardır. Oradaki e, tekniker ekip içinde vardır. Mutlaka yapımcının ona bilgi taşıyan, devamlı setten olan biteni anlatan adamları vardır. Yapımcının da ilk günlerde haberi olmuştur. Birinci, ikinci, üçüncü gün değil de ikinci hafta haberi olmuştur yapımcının da bu ilişkiden. Ve sandığınızdan daha erken başlamış olabilir bu ilişki. Onu da söyleyeyim. Önce kendilerinden bile gizlemek isterler. O kadar gizlemek isterler. Büyük bir mahcubiyet duyarlar. Sanki yaptıkları şey yasakmış gibi, ayıpmış gibi önce büyük bir mahcubiyet duyarlar. Bütün ünlüler böyledir, biliyor musunuz? Ve bunu dışarıdan birisi bunlara sorduğu zaman tesadüfen ya da bir gazeteci kurcaladığı zaman hemen inkar ederler. Ve şiddetle inkar ederler. Yok öyle bir şey. İlk başlardaki o arabaya binerken falan röplerde gördüğümüz o yirmi dört saat çalışıyoruz, devamlı işteyiz, işten başımızı kaldırıp iş arkada filan o tepkiler, o cevaplar, o yani e, hiç umursamıyor, umursamıyor görünüp de verilen o cevaplar hep bu yüzden.
Önce tamamen kapalı ortamda, tamamen gizli kapaklı yaşamak, yaşanmak ister. Hele ki e, sevgililerinden ayrıldılarsa, geride bıraktıkları yakın zamanda bir ilişkileri olmuşsa ki Hande'nin vardı. Murat'ın bunu geç öğrenmesinin nedeni çok iyi gizlemeleri. Murat Dalkılıç'ın bunu geç öğrenmesinin ilişkiyi Ekim ortalarında sonlarında öğrendi ve Hande'yi takipten ancak o zaman çıktı. <laughs> Ay, sanki Murat Dalkılıç bulunmaz Hint kumaşı, bir tek onunla aşk yaşanır, ondan sonra hiç kimseyle aşk yaşanmaz. Yani niye takipten çıkıyorsun? Kızın ne kabahati var? Ne yapacak yani? Senden sonra kimseyle birlikte olmayacak mı? Üzmeseydin kızı beraberliğinizde Murat Dalkılıç. Üzmeseydin. Üzmeseydin de sende kalsaydı. Yani Hande Erçel gibi bir insanın kıymetini bilemedin. Kusura bakma. Kendinden soğuttun yani. Ben bir gazeteci olarak böyle yorumluyorum. Evet. Her şeyi de biliyoruz yani aşağı yukarı. Bilmediğimiz çok şey olduğunda eminim senin yaptıklarınla ilgili. Yani şimdi konuşturma beni, bu konuyu kapatıyorum. Ee, ama ama e, Hande Erçel'in şunu da düşündüğüne eminim. Benim hiç kimseye bir sorumluluğum yok. Hiç kimseye hesap vermek mecburiyetinde değilim. Ne eski aşkıma, ne eski arkadaşıma, ne başkalarına, ne gazetecilere, ne şuna, ne buna. Ben hayatımı dilediğim gibi yaşarım. Bunu da söylediğine eminim kendi kendine ve Kerem'le konu açıldığı zaman. Kerem'in de aynı şekilde. Ancak hem çevre ilişkileri hem iş ilişkileri daha çok e, Sen Çal Kapımı yazısının, e, dizisinin e, geleceği açısından bunu gizli kapalı yaşamak istemiş olmaları gayet doğal, gayet normal. Sonra, sonra ilk önce setteki oyuncular hepsi birer ikişer farkına varır ve kulaktan kulağa hızla yayılır. Çaycıya kadar herkes bilir artık. Hatta çaycı imada bile bulunur. Çay getirirken, kahve götürürken yenge de demiştir yani. Yenge buyur yenge filan da demiştir yani. Olmuştur yani. He. Olmuştur, olmamıştır değil yani. Öyle birkaç kişi imada da bulunur bilerek ya da bilmeyerek. Yani ne güzel konuşuyorduk, ne güzel anlatıyorduk. Niye gittin sen? Evet. Yani sonra gazetecilerin sorusu sıklaşır. İlk başta inanmayan, ilk başta ihtimal vermeyen gazeteciler zamanla Bilal Özcan'ın videolarını seyrede seyrede, seyrede seyrede Bilal Özcan'ın iddiaları yoğunlaştıkça bak ispat bu, bu da ispat, bu da kanıt, bu da ispat dedikçe ya acaba mı? Ya Allah Allah, yok öyle bir şey, ihtimal vermiyorduk ama Allah Allah acaba mı? Bu adam her gün niye iki tane bant çekiyor, iki tane video çekiyor aylardır, bir bildiği var demek ki filan diye diye gazeteciler de ufaktan ufaktan ihtimal vermeye başlayarak sorarlar.
Aşkı sorarlar. Aşk soruları sıklaştığı zaman da na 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 söz vermeler başlar bu sefer. Yeminler başlar gazetecilere karşı. Bunu e, mecburen yaparlar. Zaten haberiniz olur. Zaten e, eğer biz bir ilişki yaşarsak mutlaka haberiniz olur. Yok öyle bir şey. Yaşarsak mutlaka haberiniz olur. Yok çocuklar, Allah nereden çıkarıyorsunuz bunları? Kesin yok falan demeler başlar. Ki yaptı Kerem bunları. Yaptı. Ve e, gazeteciler, gazeteciler bilinçsizce, çoğu gazeteci bilinçsizce Hande'yi harcamaya kalkınca, Hande Erçel'i ve Hanker'i harcamaya kalkınca Kerem Bürsin'in muhteşem çıkışı geldi. Unutulmaz o gün. Unutulmaz Perşembe yaşandı. Peş peşe kadınını koruyan, kadınına sahip çıkan, kadınını onore eden, kadına değer veren o büyük gün, Perşembe günü atılan storyler bilinsin, bilirsin, bilirseniz bilin. Umurumuzda değil. Ortaya çıkarsa çıksın. Benim kadınımı daha fazla incitemezsiniz. Han Ker var çıkışıydı o. Amanımlar, diğerleri, sen ne güzelsin ve diğerleri. Hepsi onların resti. Han Ker var. Var Han Ker. Ha? Var mı diyeceğiniz restiydi Kerem Bürsin'in. Ve aslan gibi sahip çıktı ilişkisine. Artık umurlarında da değil. Bugün yine bir ipucu verdiler. Ufak bir ipucu yine verdiler. Umurlarında olmadığının belirtisi o. Göstereyim size. Artık hiçbir şeyin umurtaların, umurlarında olmadığının, işte bu çenenin buraya konabilmesi. Hiç kimse gidip de arkadaş, başrol arkadaşının omuzuna böyle çenesini batırıp duramaz. Bir samimiyet lazım. Piş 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 diye kimse başrol arkadaşını çağıramaz. Hande öyle çağırdı. Piş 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 diye çağırdı. Aranda samimi olmazsa çağıramazsın arkadaş. Başrol arkadaşını öyle çağıramazsın. Bu, seyredin bu videoyu. Seyredin bu videoyu, öyle çağırdı Hande. Piş piş. Bugün ne günü? Ne günü dedi? O da dedi live günü dedi. Canlı yayın günü dedi. Peki değerli arkadaşlar, beğendiyseniz beğen yapın ve kanalımı lütfen dostlarınıza tavsiye edin, olur mu? Abone olursanız da oh, ballı ekmek kadayıfı olur. Sağ olun, görüşmek üzere.